Merhaba arkadaşlar. Bugün Ford Fusion aracımızın ön sileceklerini değiştireceğiz. Sileceklerimizi aldık. Sileceklerimizin bir tanesi 40 santim, diğeri de 55 santim arkadaşlar. Sileceklerimiz normal aparatlı sistem değil, normal. Şimdi değiştirme işlemine başlayalım. Şuradaki damakları kaldırıyoruz. Sonra sileceği ileri doğru kaktırıyoruz ve şuradan çıkıyor gördüğünüz gibi. Damağımızı kaldırdık. Sileceği ileri doğru sürdük ve şuradaki kancadan kurtarıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde çıkıyor. Şu çıkıntı buraya giriyor arkadaşlar. Bunu da kaldıralım. Kısa sileceğimizi çıkarıyoruz. Uzun sileceğimizi de çıkarıyoruz. Burada bir koruma fitili var. Bunu da çıkarıyoruz. Arkadaşlar burada bir püf nokta var. Sileceğin markası önemli değil. O kadar çok marka var ki çifti 60 lirayla 150, 200 lira, 300 liraya kadar gidiyor. Burada önemli olan şu Silikon lastiğin yumuşaklığı. Burası ne kadar yumuşak ve esnek olursa silecek o kadar cama tutunur ve sessiz silme yapar. Alırken şu yumuşaklığa dikkat edin. Eğer burası sertse ne kadar kaliteli olursa, pahalı olursa olsun almayın. Bunlar gayet esnek ve yumuşak olandan, buna dikkat edin. Damağı kaldırdıktan sonra bu kertik olan yeri oraya sokup kendimize doğru asılıyoruz. Asıldıktan sonra şu kapağı takıyoruz ve koruma şeyini çıkarıyoruz. Bu tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sileceklerimizi değiştirdik. Şimdi silme testi yaptıralım. Evet, gayet sessiz ve güzel siliyorlar. Siz de sileceklerinizi bu şekilde değiştirebilirsiniz. Ahmet'in Hobi Atölyesi'nden herkese sevgiler, saygılar.